Sahaya davet ediyoruz. Sayın Başkanım, sizleri de takımla birlikte orta sahaya bekliyorum. Başkanımız Sayın VahapSeçer takımla buluşuyor. Sayın Başkanım, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Bu arada tüm gençleri Atatürk adına Gençlik ve Spor Bayramı'nda kutluyoruz. Takımımızdan çifte şölen, teşekkürler M S K. Takımımıza playoff maçlarında da başarılar diliyoruz.
Bugünkü maçın bizim için e, çok farklı bir anlamı vardı. E, biz gerçekten sezon boyunca bunun için çok mücadele ettik. Ve bugün bu tüm mücadelemizin karşılığını alarak sezonu altıncı bitirmeyi başardık. E, doğrudan playoff'tayız. Zaman zaman zor günler yaşadık. E, kötü mağlubiyetler aldık ama her seferinde ayağa kalkmasını bildiler, mücadele etmesini bildiler. E, sahada canla başla savaştılar ve gerçekten playoff'larda olmayı, altıncı sıradan bitirmeyi e, son derece hak ettik. E, şehrimiz için, yönetimimiz için, e, bizler için, tüm çalışan arkadaşlarım için, e, hepimiz için çok değerli ve önemli bir pozisyonda bitirdik. E, bir kere e, herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Başta e, Sayın Belediye Başkanımız VahapSeçer olmak üzere e, bize hiçbir zaman desteğini esirgemeyen e, yönetimimize, Doğukan Bey'e, Berkay Bey'e, Buğra Bey'e, Can Bey'e, e, tek tek hepsine ayrı ayrı tüm yönetimimize teşekkür etmek istiyorum. E, gerçekten bunu başarabildiysek eğer e, onların çok büyük bize desteği oldu her zaman. E, sonrasında tüm e, yardımcı antrenörlerime, e, Ali'ye, Oğuzhan'a, Cihan'a, Gökmen Hoca'ya, Uğur'a, e, fizyoterapistlerimize, masörümüze, e, malzemecimize, tüm çalışanlara kulübün hepsine teşekkür etmek istiyorum. E, ve en büyük teşekkür tabii ki seyircimize. E, bizi burada hiçbir maç yalnız bırakmadılar. E, en iyi desteği her zaman sağladılar bize. E, biz de onlar için elimizden gelenin en iyisini yaptık. E, şimdi önümüzde bir playoff eşleşmesi olacak. Şu anda e, netleşmedi bu eşleşmemiz. Onu bekleyeceğiz. E, Efes Beşiktaş maçının sonucuna göre de kimle eşleştiğimizi göreceğiz ve o hazırlıklara başlayacağız. Orada da elimizden gelen en iyisini yapıp şehrimizi layığıyla temsil etmeye çalışacağız playoff'larda.